Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.
Tamam, göndereceğiz. İş yerine mi geçeceğiz? Yapmak ister misiniz? Aramızda geri gelirseniz seviniriz. Bir de bayan Halime. Yok yok verin. Nasıl ittifak. Buyurun, İYİ Parti'de sizleri üye edelim abicim.
Merhaba. Üye yapalım buyurun. İYİ Parti üye yapalım size.
Merhabalar. İYİ Parti.
Buyurun size İYİ Parti.
Ee, İYİ Parti üyelik standlarımız bugün itibariyle şehrimizin üç noktasında kurulmaya başlanmıştır. Birinci noktamız Havuzlu Çarşı, ikinci noktamız Yapı Kredi Bankası önü, üçüncü noktamız da Yazar Eczanesi'nin önünde. Saat on bir ile dört arasında üyelik kayıtlarımız devam ediyor. Çok güzel bir ilgiyle karşılaştık. Vatandaşlarımız bizlere çok fazla ilgi gösterdiler. Hepsine teşekkür ediyoruz. Halkımızı bekliyoruz. Ee, üyelik e, standlarımız e, altı gün boyunca cumartesi olmak üzere devam ediyor. Bir hafta boyunca devam edecek. Standlarımızda e, çok güzel ilgiyle karşılaşıyoruz. E, vatandaşlarımızla sohbet ediyoruz. Partimizin politikalarını anlatıyoruz. E, üye olan tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. E, mevcut iktidarın politikalarını beğenmeyen birçok vatandaş e, akın akın İYİ Parti saflarına katılıyor. E, biliyorsunuz ekonomik olarak insanlar şu an büyük sıkıntı çekiyor. E, mevcut iktidarın politikalarından memnun değiller. Herkes bir arayış içerisinde. Bu arayışında yeni adresi İYİ Parti olacak inşallah.